Herkese Yoga Akademi'den merhaba. Bu çalışmayı tamamladığınızda şu anki halinizden çok daha rahatlamış, boyun ve boyun bölgesindeki gerginliği, ağrıları atmış ve sinirsel gerilimden, stresten kaynaklı oluşan sertliklerden, gerilimlerden özgürleşmiş olacaksınız. Lütfen bedeninizi zorlamadan teknikleri yapabildiğiniz kadar uygulayın ve her nefes verişte gerilimli bölgeye odaklanarak o bölgenin gevşediğini, aynı zamanda gerilime, sertleşmeye sebep olan negatif duygu ve düşünceleri her nefes verişte attığınızı hissedin. Hazırsanız başlayalım. Herkese Yoga Akademi'den merhaba. Yoga Akademi'den merhaba. Hazırsanız başlıyoruz. Kantasana duruşuyla başlayalım. Nefes alırken sağ ayağı sol uyluğun üzerine yerleştireceğiz. Nefes verirken sol ayağı sağ uyluğun üzerine yerleştireceğiz. Zorlanırsanız rahat bir bağdaşta oturabilirsiniz. Baş ve işaret parmaklar birleşik, eller dizlerin üzerinde. Sırtınızı dik tutun. Nefes alın. Nefes verirken başı geriye doğru bırakacağız. Burnunun ucuna doğru bak. Nefes al, ortaya dön. Nefes verirken çeneyi göğse yaklaştır. İki kaşın ortasına doğru bak. Boynu nazikçe hareket ettirin. Nefes al, ortaya dön. Nefes verirken başı sağa çevirelim. En sağa doğru bakalım. Ağrınız varsa çok yavaş bir şekilde boynunuzu çevirin. Nefes al, ortaya dön. Verirken sola, en sola doğru bakalım. Nefes al, ortaya dön. Verirken bacakları uzatalım. Yön değiştireceğiz. Nefes al, sol bacağı bük. Sol ayak sağ uyluğun üzerine yerleşsin. Nefes verirken sağ bacağı büküyoruz. Sağ ayak sol uyluğun üzerine yerleşiyor. El baş parmaklarını kilitleyin. Sırtınızı dikleştirin. Nefes al. Nefes verirken başı yavaşça geriye doğru bırakın. Burnunuzun ucuna bakın. Nefes al, ortaya dön. Nefes verirken çeneyi göğse yaklaştır. İki kaşın ortasına doğru bak. Nefes al, ortaya dön. Nefes verirken sağa doğru yavaşça boynunu çevir. En sağa doğru bakalım.
Nefes al, ortaya dön. Verirken sola doğru çeviriyoruz. En sola bakalım. Çıkarken nefes al, ortaya dön. Nefes verirken bacakları çözelim. Yüz üstüne döneceğiz. Mrigasana yapacağız. Kolları ileriye doğru uzatın, alın yerde olsun. Ayakları birleştirelim. Nefes alırken başı kaldırın. Nefes verirken kolları bükeceğiz. El bileklerini birleştirip yüzünüzü ellerin arasına yerleştirin. Gövdenin ön tarafını aşağıya doğru bastırın. Omuzları serbest bırakın. Gözleri kapatın. Nefes alıp vermeyi sürdürün. Çıkalım. Nefes alırken başı kaldırın. Nefes verirken elleri kenetleyip avuç içlerini yere yerleştirin. Nefes al, kolları sağa doğru kaydır. Başı sol kolun üzerine yatırın. Yüzünüzü sağa doğru çevirin. Nefes verirken sağ bacağı yerden sürükleyeceğiz. Sağ diziniz sağ dirsekle temasta. Bedendeki tüm gerginliği atın. Başınızın ağırlığını sol kolun üzerine doğru verin. Nefes al, sağ bacağı uzat. Nefes verirken elleri ortaya kaydır. Nefes al, elleri sola doğru kaydır. Başı sağ kolun üzerine yatır. Nefes verirken sol bacağı sürüklüyoruz. Sol diziniz sol dirsekle temasta. Ayağınız yerde olsun. Çıkalım. Nefes al, bacağı uzat. Nefes verirken elleri ortaya kaydır. Nefes al, elleri göğüs hizasına koy. Nefes verirken elleri yere bastırarak doğrulun. Vajrasana duruşundayız. Eller uylukların üzerinde olsun. Sıradaki teknik Ardha Bhunamanasana. Nefes alırken kalçaları sol yana indireceğiz. Ayakları sağ yana doğru alalım. Nefes verirken elleri sol bacağın solunda yere koyun. Avuç içlerini yere bastırın ve göğsü açık tutup sola doğru bakacağız. Burada omzunuz açık olsun. Başınızı sola doğru çevirin. Bedeni zorlamadan duruşta kalalım.
Nefes al, ortaya dön. Nefes verirken topukların üzerine oturalım. Nefes al, kalçaları yana indir. Ayaklar sola doğru birleşik olsun. Nefes verirken elleri sağ bacağın yanında yere koyun ve sağ omzun arkasına doğru bakalım. Göğüs açık. Nefes alıp vermeye devam edin. Çıkarken, nefes alırken ortaya dön. Nefes verirken topukların üzerinde olalım. Shashankasana 3 duruşunu uygulayacağız. Eller uylukların üzerinde. Nefes al, kolları geriye uzat. El parmaklarını kenetle. Nefes verirken kolları dümdüz geriye ve yukarı doğru kaldırırken öne doğru uzanacağım. Göğsüm uylukların üzerinde yerleşiyor. Alnı yere dokundurun. Kolları yukarı doğru kaldıralım. Omuzları serbest bırakın. Bedenin üst kısmı aşağıya doğru aksın. Gözleri kapatın. Nefes alırken kolları aşağıya doğru indirirken yavaşça doğrul. Nefes verirken elleri uylukların üzerine koyun. Burada derin bir nefes alalım. Nefes verirken gerginliği atın. Suryandra duruşunu yapalım. Çok rahatlatıcı bir teknik. Nefes alırken kolları yanlara doğru açın. Nefes verirken öne doğru uzanıp sağ kolunuzu ve sağ omzu yere yerleştirin. Başınızı sola doğru çevirip başı yere koyun. Sol kolu yukarı doğru uzatacağız. Sol ele doğru bakıyoruz. Yavaşça nefes alırken doğrul, ortaya dön. Nefes verirken sol kolu, sol omzu yere yerleştireceğiz. Başı sağa çevirip yere koyun. Sağ ele doğru bakalım. Gözleri kapatın. Çıkarken, nefes alırken yavaşça doğrul. Nefes verirken kolları indiriyoruz. Burada derin bir nefes al. Verirken gevşe. Son teknik, çok etkili bir teknik. Kalçaları yere indirin, bacakları uzatın.
Ayaklar mat genişliğinde açık olsun. Omuzları kulaklara çekmeden göğsü açık tutarak başınızı öne doğru bırakın. Ortada nefes al. Nefes verirken başı sağdan sola doğru daire çizer gibi çok yavaş çeviriyoruz. Ortaya gel. Tekrar nefes al. Nefes verirken bu sefer soldan sağa doğru. Başınızla daire çizin. Ortada al nefes. Verirken sağdan sola doğru. Başınızla bir daire çizin. Ortaya gel. Nefes al. Verirken soldan sağa doğru devam edelim. Ortaya gelince bitirelim. Tam gevşeme yapacağız. Mata sırt üstü uzanalım. Kontrollü bir şekilde geriye doğru uzanın. Ayakları mat genişliğinde açalım. Avuç içleriniz yukarıya doğru baksın. Ayakları, bacakları, kolları sağa sola doğru çevirin. Bırakın ayaklar, bacaklar, kollar gevşesin. Başınızı sağa, sola doğru nazikçe çevirin. Ortada bırakın. Baş, boyun gevşesin. Yüz kaslarınızı hareket ettirin. Kaşları oynatın. Kocaman gülümseyin. Nefes verirken bırakın tüm yüz kasları gevşesin. Kafanızın içindekileri boşaltın. Nefes verirken baş, boyun gevşiyor. Derin bir nefes alın. Nefes verirken başucundan ayak ucuna tüm beden gevşesin. Beden sanki eriyor. Her tarafa yayılıyor. Zihniniz bomboş. Kendinizi müziğin akışına bırakın. Tam gevşeme.
Yavaş yavaş çıkıyoruz. Derin nefes. Ayak parmaklarını, el parmaklarını hareket ettirin. Başınızı sağa, sola doğru çevirin. Nefes alırken gözleri açın. Nefes verirken yavaşça doğrulun. Orijinal yoga sistemiyle ağrısız, gerilimsiz bir bedene hoş geldiniz. Bu çalışmayı her ihtiyaç duyduğunuzda, eğer kronik bir rahatsızlığınız, boyun rahatsızlığı varsa her gün uygulayın. Bedendeki değişimi kısa süre içerisinde fark edeceksiniz. Bu çalışmayı beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorumlarınızı bize iletmeyi, kanalımızdaki diğer videolardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayınız. Mutlu ve sağlıklı günler dileriz.